Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve pembe rengi kullanacağım. Yeşil rengi de yazma kullanacağım arkadaşlar. Lavin marka 206 numara pembe, 650 numara sarı, 755'te yeşil numara. Bu iki ipin markası da Altın Başak. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde, çok da güzel bir model oldu. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 1 2 zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve trabzanın üzerine sık iğne oluşturuyorum. 1 2 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına 1 2 zincir bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada hemen trabzanın üzerine sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa, önce bir, sonra ikişer ikişer ve 1 2 3 defa doluyorum. Ve 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve sık iğne 2 3 4 ve 5. Şöyle çekiştiriyorum. Sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. Ve 1 2 3 4 zincir çekiyorum. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve sık iğne 2 3 4 5 ve birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 2 2 şeklinde trabzan. Önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1 2 3 defa milimin ucuna ilmeğimi doluyorum. İkişer ikişer de ilmeklerimi bırakarak trabzanlar oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir birleştirdim ve sık iğne 2 3 4 5 birleştirdim. Hemen buradaki trabzanın üzerine de sık iğne oluşturuyorum. 2 zincir çekiyorum yanındaki tığ battı yuvasına. 1 2 bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğneyle tutturdum. Bir tane de sık iğne oluşturuyorum. Tekrar iki zincir hemen yanına. Bu şekilde de iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir birleştirdim. 1 2 3 4 5 birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir ve birleştirdim. Bu şekilde arkadaşlar çimenimizi oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. 3 zincir, bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan. 3 zincir. Önce bir, sonra ikişer ikişer trabzan. Yine 3 zincir.
1 2 3. Önce bir, sonra 2. Önce bir, sonra ikişer ikişer. 1 2 3. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. Hemen sayıyorum. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane boşluk bırakıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane bu şekilde boşluk bıraktım. Hemen burada bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimin iç kısmını bu şekilde oluşturdum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Tersten başlayacağız. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile ipimi sabitledim. Ve 1 2 3 4 zincir. 2 defa doladım. 2 2 2 ilmeğimi alıyorum bu şekilde ilk başta. 5 zincir, 2 defa doladım. Hemen yanındaki zincirin üzerine 2 2 şeklinde 2 ilmek bıraktım arkadaşlar. Hemen yine 2 defa doladım. 2 2 ve 3, üçünü birden alıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, 2 defa doladım. 2 2 şeklinde 2 ilmek bıraktım. Şöyle göstereyim. Tekrar 2 defa doluyorum. 2 2 ve 3 ilmeğimi birden alıyorum. 5 zincir, yine 2 defa doladım. 2 2 ve 3 ilmeğimi birden alıyorum. 5 zincir, 2 2 3 ilmeğimi birden alıyorum. 2 defa doladım.
2 2 3 ilmeğim kaldı. Üçünü birden alıyorum. Ve 1 2 3 4 5 zincir, 2 defa doluyorum. 2 2 1 2 3 4 5 zincir. 5 zincir, 2 2. 1 2 3 4 5, 2 defa doladım. Burada hemen buradaki zincir yuvasını arkadaşlar sık iğne ile birleştirdim. Yaprağı çiçeği. Bir tane zincir çekiyorum, doğru tarafı çeviriyorum. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve 1 2 3 4 zincir, 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim ve yanındaki zincirin üzerine geçiyorum. Buraya da aynı şekilde 4 zincir, 2 defa doladım. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Hemen yanındaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1 2 3 4 zincir, 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturuyorum. İkinci trabzanı burada arkadaşlar, bu 5. yaprağımız. 5. yaprağımızda 3. trabzana geldiğimizde 1 2 3 defa milimin ucuna ipimi doluyorum ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Trabzanın üzerine sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki defa doladım.
Bu şekilde 1 2 3 4 5 1 2 3 4 hemen trabzan değil arkadaşlar, zincir çekiyorum. 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Şöyle göstereyim. Pardon, tekrar yapayım arkadaşlar bunu. 1 ikinci trabzanda, üçüncü değil, ikinci trabzanda ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum bu şekilde. Yani zincirle birlikte 3 tane oluyor. 1 2 3 4 5 zincir birleştirdim. 2 defa doluyorum. Yine trabzan oluşturdum. 4 zincir ve birleştirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Ve yine yanındaki zincirin üzerine geçiyorum. 2 defa doladım. Yine aynı şekilde zincirlerimiz bitene kadar yaprak oluşturuyoruz. 2 3 1 2 3 4 zincir ve birleştirdim. Hemen hızlıca oluşturdum arkadaşlar yaprağı. Ben hemen burada eklemesini de gösteriyorum. Buradaki yaprağımızın tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi hemen tekrar sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirli kirpik oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci kirpik. 3, Ve 5 arkadaşlar. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde yaptık. Gerçekten çok da güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Biraz zahmetli model ama arkadaşlar yaptığınızda değiyor gerçekten. İki çiçek arası bence yakın oldu. Burada bir iki tane daha çimen ekleyebiliriz ama tamamen sizin zevkinize kalmış. Beğendiyseniz tekrardan söylüyorum, videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya.bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.